Zorunlu Göç Bağlamında Suriyeli Kadınların Sorunları adlı çalışmamızda önce göçün tanımıyla başlayacağız. Bilindiği gibi insanoğlu hem tarihin ilk döneminden itibaren küreselleşme süreciyle birlikte doğa ile mücadele, nüfus artışı, kaynak kıtlığı, afet ve savaş gibi nedenlerle göç etmektedir. Ve Türkiye iki bin on bir yılından itibaren iç karışıklık ve savaşın çıkmasından dolayı göç etmek zorunda kalan Suriye halkına ev sahipliği yapmaktadır. Zorunlu göç sebebiyle travmatik bir süreçten geçen pek çok Suriyeli göçmen hem yakınlarını hem de mal varlıklarını kaybetmiştir. Anne ve babası vefat eden kimsesiz çocukların sayısı on binleri aşmış, yoksulluk ciddi boyutlara ulaşmıştır. Kadınların kadın olmanın zorlukları yanında göçmen olmanın getirdiği sıkıntılarıyla birlikte yükleri de ikiye katlanmaktadır. Dolayısıyla sayıca fazla olan göçmen kadınların karşılaştığı güçlük ve sıkıntıların objektif bir şekilde ele alınması önem arz etmektedir. Bu araştırmada bahsi geçen şartlar altında Suriye'den Türkiye'ye göç etmek zorunda kalan kadınların toplumsal konumu ve sorunları ele alınmaya çalışılacaktır. Bu çalışmada göç ve savaşı derinden yaşayan Suriyeli göçmen kadınların sorunlarını kuramsal temelde irdelemek, göç olgusunun kadın üzerinde bıraktığı etkileri analiz etmek ve Türkiye'deki göçmen nüfus, Suriyeli göçmen kadınların demografik yapısı ve farklı sorunlar üzerinde durulmuştur. Araştırmada nitel araştırma yöntemi olarak doküman analizi kullanılmıştır ve genel olarak kadınların dil, sağlık, istihdam, evlilik, sosyal uyum ve dışlanma, çalışma hayatı, şiddet ve istismar gibi konular, konularda sorunlar yaşadığı görülmüştür. Dünya Göç Raporu'na göre uluslararası göçmen sayısı dünya genelinde yaklaşık iki yüz yetmiş iki milyona ulaşmıştır. Zorla yerinden göç edilen insan sayısı ise yetmiş dokuz buçuk milyondur. Göç on dokuzuncu yüzyıla kadar aslında kadınların göç tercihleri farklı şekillerde işlenmemiştir. Kadınların erkeklerin yanında yer alan pasif, ve etkilenen bireyler olduğu düşünülmekteydi. Fakat göç eden kadınların sayıca artışı onların göç literatürünün gündemine getirmiştir. Küresel dünyada yaşanan değişimlerin etkisiyle artık göç de yeni formlar kazanmaya başlamıştır. Özellikle e, Castle ve Miller'ın e, belli başlı eğilimler e, kazandığını söylediği çalışmasında belli kavramlar literatüre girmiştir. Örneğin göçün küreselleşmesi artık zamanla çok daha fazla ülke uluslararası göçten etkilenmektedir. Göçün hızlanması olarak uluslararası göç hareketlerinin bütün dünyada hacim olarak büyümesi anlaşılmaktadır. Göçün farklılaşmasında göçün çeşitlerinden bahsedilebilir. İşçi göçü, düzenli, zorunlu, kalıcı, geçici göçler gibi çeşitlilik gösterilmektedir. Veya göçün kadınlaşması, feminizasyonu dediğimiz konularda ise artık dünyada kadın göçmen sayısı artmaktadır. Küreselleşme ile birlikte ucuz emek gücüne talep artmıştır. Bu da göçün talep, e, kadınlaşmasını sağlamıştır. Aslında göç literatürüne e, bakıldığında kadınlar e, görünmezliği ya da pasifliği ile konumlandırılır. Fakat zamanla e, göçün e, feminizasyonu kavramı ile birlikte kadın göçü literatürde yer bulmuş ve e, alana özel yeni bir kavramın doğmasına sebep olmuştur. Göçün kadınlaşması aslında hem kadın göçmen sayısının erkek göçmenlerden fazla olmasını hem de kadınların göçmen eğilimini ifade etmektedir. Kadın göçüne tarihsel açıdan bakacak olursak bin dokuz yüz elli yetmişli yılların ortalarına kadar aslında kadın göçü görmezden gelinmiştir. Hem küreselleşme hem de kadın göçünün artmasıyla birlikte bin dokuz yüz yetmişli ve doksanlı yıllar arasında göçmen kadını pasifleştiren, emeğini ve varlığını görmezden gelen durumu eleştirilmiş ve artık literatürde kadının görünürlüğü ile ilgili çalışmalar yapılmaya başlanmıştır. Sonraki dönemlerde yine küreselleşmenin göçmen kadın emeği üzerine olan etkileri tartışılmaya başlanmıştır. Özellikle Sovyet ve Asya ülkelerinden gelen kadınların başlattıkları göç ağları sayesinde literatüre ciddi katkılar yapılmıştır. Artık toplumsal cinsiyet bakış açısının göç literatüründe benimsenmesiyle birlikte emek göçü sadece erkeği değil, kadını da temsil eder olmuştur. bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde ise artık göçmen kadınların benzer tecrübeleri giden, gidilen ülkelerin iş gücü piyasasında yer almasıyla birlikte Kadınlar göçmen mağduru olmaktan çıkarılarak değişimin temel aktörü haline gelmiştir. Zamanla göç sürecinde pasif ve ikincil konumdan farklı olarak kadınlar ailedeki uyum sürecinde anahtar rolü oynayan etkin özneler olarak görülmeye başlanmıştır. Göçmen kadınların iş hayatına girmeleri e, Türkiye'de de yine benzer şekilde olmuştur. Türkiye'de daha çok yaşlı ve çocuk bakım hizmetleri, temizlik ve turizm sektöründe çalışan göçmen kadınların mağduriyetiyle ilgili çalışmalar konu edilmeye başlanmıştır o yıllarda. Örneğin Kaufman'a göre Avrupa'da kadın göçmen sayısı son yıllarda gitgide artmaktadır ve bunun sebebi aile birleşimi ve erkeğin kararlarına dahil olmaktır. Kadınlar bazen cinsiyete karşı baskı, zulüm, istismar ve şiddet sebebiyle ülkelerini terk etmek ve başka ülkelere sığınmak zorunda kalınmaktadır. Bunun yanı sıra kadınlar yine ailenin erkek üyelerini takip ederek göç etmemekte, bağımsız olarak ekonomik nedenlerle mülteci ya da öğrenci, yasal olmayan işçi olarak da göç edebilmektedir. Göçmen kadınların genel olarak karşılaştıkları sorunlara bakıldığında uyum, dil, ekonomik yetersizlikler, istihdam, barınma, beslenme, eğitim, e, sağlık hizmetlerine erişim, Suriyeli kız çocuklarının eğitim hizmetlerine erişimi, kadınların eğitim düzeyleri, istismar ve şiddet, erken evlilik, çok eşlilik, kadın ticaretine dönüşen gayri resmi evlilikler, sosyal uyum sorunları ile sosyal dışlanma gibi konular yer almaktadır. Suriyeli kadınların ülkelerinden göç etme sebeplerine baktığımızda yüzde doksan beşi güvenlik, yüzde ikisi siyasi nedenler, yüzde ikisi sağlık koşulları, yüzde biri ise ekonomik sebeplerden olduğunu beyan etmiştir. Yine Suriyeli kadınların yüzde doksan altısı ise kadın olmanın yarattığı zorluklarla karşı karşıya kalmaktadır. Bizim yaptığımız çalışmada Ee, özellikle e, Türkiye'de yaşayan Suriyeli göçmenlerin yarısından fazlasının kadınlar ve çocuklar olduğu tespit edilmiştir ve bu bağlamda göçmen kadınların sorunlarının incelenmesi ve göç dinamiklerini anlama, bunlara uygun stratejiler geliştirme açısından çalışmamız önem arz etmektedir. E, bu çalışma ile Suriyeli göçmen kadınların yaşamış oldukları genel sorunlar ortaya konulmuştur. E, genel olarak bakıldığında Suriyeli göçmen kadınlar dil bilmemeleri ve sosyal çevre eksikliğinden dolayı uyum, uyum problemi yaşamaktadır. Bu bağlamda göçmen kadınların uyum sağlama ve sorunlarla mücadele becerilerinin geliştirilmesi gerekmektedir.
İki toplum arasında yakınlaştırıcı bir unsur da ortak dini inançtır. Ve e, Suriye'deki savaştan kaçan göçmen kadınlar savaş ve kaçış sırasında yaşadıkları travmanın etkisiyle sosyal ve psikolojik olarak bir takım sorunlar yaşamaktadırlar. Dinin bu ruhsal problem ve travmalarla baş etmedeki önemli e, rolü unutulmamalı ve gerekli e, yetkili merciler tarafından gerekli dini rehabilite hizmetleri sunulabilmelidir. Kadınlar göç sonrası ekonomik geçimlerini sağlayabilmek için ücretli işlerde çalışmak istemektedir. Bunun için sivil toplum kuruluşları ile birlikte göçmen kadınlara özgü istihdam, eğitim, meslek edindirme gibi politikaların geliştirilmesi gerekmektedir. Bu konuda sivil toplum kuruluşları ile birlikte farkındalık oluşturmak için bilinç arttırıcı etkinlikler düzenlenmelidir. Göçmen kadın ve kızlar hem zorunlu olarak göç etmeleri yine hem de kadın olmalarından dolayı dezavantajlı ve hassas gruplar içerisinde yer almaktadırlar. Suriyeli göçmen kadın ve kız çocukları erken yaşta evlilik ya da çok eşlilik gibi sorunlarla karşı karşıya kalmaktadır. Bu dezavantajlı grupların durumlarından faydalanmak isteyen kişilerin hedefinde yer alan Suriyeli çocuklar ve genç kızlar resmi olmayan evlilikler ile istismara maruz kalmaktadır. Kaldı ki bu durum ilk eşler açısından düşünüldüğünde oldukça vahimdir. Ee, bu tür durumlarda aile içi bağlar zayıflamakta ve maalesef boşanmalar yaşanmaktadır. Kadınlar göç öncesi, göç sırasında ve göç sonrasında şiddete maruz kalmakta, göçmen kaçakçıları ve insan ticareti mağdur olabilmektedir. Kadınlar erkekler tarafından e, duygusal veya fiziksel olarak şiddete de maruz kalmakta ve bu konuda yetkili mercilere başvurma e, konusunda çekingen durmaktalar. E, kadınları bu tür, bu tür şiddet türlerinden etkilenmesi en aza indirgenerek gerekli hukuki düzenlemeler yapılmalı, konuya farkındalık kazandıracak faaliyetler arttırılmalı ve kamuoyu gerekli şekilde bilinçlendirilmelidir.